Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle görevi yapamazsan cezayı çek oynuyoruz. O zaman bir, iki, üç ta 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 ta.
Yani evet arkadaşlar, beni tanıyan tanır, bil, bilen biler. Yani ben Ahmet Çakır D üçteyim.
Bak buraya bak.
Bugün bugün e, görev yapamazsan ceza yer oynuyoruz.
Kamera burada. Çek.
Tamam.
Görevi yapamazsan cezayı çek. Yani eğer görevi yapamazsak taşımızı harcayacağız.
Tamam.
Hangi kostüm?
Oğlum şu an durdurdun.
Ender mi?
Şu an durdurdun.
Evet Ahmet, ilk görevimiz ne?
Tek hesaplaşma. Birinci ol.
Birinci olmak. Hangi karakter?
Evet. Hmm, Colt.
Bak buraya bak, tamam mı?
Colt arkadaşlar. Colt seçiyor şimdi.
Seçtim bak nasıl? Güzel.
Lan Colt.
Arkadaşlar Ahmet bana kostümsüz seçti. Burada ne güzel bir sürü güzel Colt kostüm.
Tamam lan. Ben şunu seç.
Hangisi?
Ben şunu beğeniyorum.
Bu mu?
Aha.
Şu olsa olmaz.
Yok yok.
Tamam. Bu. O zaman arkadaşlar geçiş yapak. Geçiş ama olmaz. Değil mi?
Geçiş. Puf, puf arkadaşlar. Şimdi Ömer girdi oyuna.
Eti puf. Reklam değildir. Bak, bot galiba.
Şöyle sanırım.
Bot evet. O neden bot geldi lan?
Allah.
Yüksek kupa girdim. Harbiden neden bot geldi acaba?
Arkadaşlar şuradan böyle abone ol yazısı çıkarsa hemen ben şuradan şuradan e, şöyle kalp, e,
Allah. Evet çıkar. Şuradan. Çıkar bence.
bence de.
Hı.
Çıkarsa siz de gene de abone olur, çıkmazsa da abone olun.
Hı.
Ama o hala ölmedim lan.
Oha. Hayır şimdi ben bittim.
Ölecek, öleceksin şimdi.
Ama üçüncü oldum ya.
Colt'un
Ne alacağım?
şimdi Nita'nın
Arkadaşlar burada da kusura bakmayın.
dur.
Anneannemde olduğum için arka plan falan kötü.
Aynen.
Efsane. Bir tek arka plan değil, kulaklığım da yok.
Evet, ev, evinde.
Evet. Şuraya girelim.
Arkadaşlar benim de üçüncü kanal açacağım demiştim sana.
Evet.
Ama hala
Ahmet'in çünkü ne olmuştu?
şey tabletimde <laughs> aynen çok bir sıkıntı oldu arkadaşlar.
Tableti error verdi. <laughs>
Açılıyor ama işte YouTube falan yok.
Evet. Hangi ender kostüm? Dur. Süper ender alabiliyorsak.
Süper Ender.
Bence alamıyoruz. Evet alamıyoruz.
Şimdi efsanevi.
Evet. Hangi ender? Oğlum efsanevi nasıl?
Dur hiper şarj.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Şunu al. <laughs> Oha var mı?
Var ya.
Şimdi e, bak şundan al.
İkisi de var. Hı. Ha, bende bel yok.
Ben
Ha yok. Ya oğlum onlar yok işte. Anlamıyorum.
hangisi olacak oğlum?
Kanka gri olanlar yok.
Hepsini almışsın. Tamam. Oğlum ee,
O da bende var. Heh, bunu mu alayım?
bu. Aha bunu al.
Meyve samurayı genç alıyorum.
Oğlum yok. Ha.
Sen bas.
Haydi bismillah.
Görüşürüz.
Açılıyor.
Taşlarıma görüşürüz dedim.
Şimdi bak bununla
Hı.
e, tek hesaplama tek hesaplama oğlum unuttum.
Tamam anladım. Tek hesaplaşma.
Anladım.
Değil mi?
Aynen tek hesaplaşmada birinci ol.
Evet.
Evet.
Hangi? He onunla. Şöyle en çok kupa yapalım. Geldi. Dur bir. Tamam bunun başka kostümü yok. Girdim.
Aynen.
O zaman yine geçiş yapalım mı?
Evet.
Pu. Pu.
Arkadaşlar biz geçiş yapamadık.
Hmm.
Be- beceremiyoruz ya biz bu işi.
Evet. Lan bak o geliyor. İnşallah gelmez.
Allahu Ekber.
Kanka internet gidiyor.
Arkadaşlar bir gün O W isterseniz gelebilir.
Ama bana. Değil mi?
Aa, evet. Ve arkadaşlar mahallede futbol.
Oha o gelmez.
<laughs> Ama kameramız olursa
Kameraman var.
kamera. Oğlum bir tane ben çekerim, bir tane sen çekersin.
Aa, kameraman. Ben. O, o, oğlum bak buraya düşseydim var ya.
<laughs> Ne olurdu?
Oy! Tam can bastım son anda.
Adam pusu kurmuş. Adam pusu kurmuş.
Gördün son anda can bastım.
Aynen.
O bana gelecek. O yüzden. Ben.
Ha şuraya zıplasana oğlum.
Oğlum bak. Gelme. Tamam.
Oraya koy.
Son anda bu arada aksesuar bastım arkadaşlar.
Çocuklar az sessiz olur.
Evet, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şurada galiba Dag. Bekleyelim. Dag. Oo burada daha üç dört kişi var.
üç, dört, beş, altı.
dört dört ne?
<laughs>
Şuraya gitsem biri var mıdır? Gitmek istemiyorum. Neyse.
Kalbim kırıldı.
Bu- buraya gidiyorum.
Kalbim kırıldı.
No. Hayır. Bak.
Pepe bana hiç inanmadı.
Kenji. Ay Kenji diyorum. Edgar gelme.
Edgar mı?
Evet.
Edgar oğlum.
Hayır.
Edgar.
Bismillah.
Komposto. Oğlum.
Oğlum. Hayır sizin.
Oğlum. Oğlum bunlar sana pusu kurmuş.
Galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi bu hesapta galiba daha bir şey alamayacağız.
Evet.
O yüzden Meir Kral ikiye giriyorum.
O hesap senin mi?
Evet, iki hesabım.
sekiz yüz bir kupa lan da.
Tam. Ne diyorsun? Evet. Az önceki görevi biz yapamadık değil mi? Peki.
Evet.
Evet arkadaşlar. E, süper ender kostüm alabiliyoruz.
Ee, şey gizemli, gizemli al.
Ama alarsak
Dur dur, bundan al. <laughs>
bak,
İşte.
ben ileride taş satın alacağım. Neyse.
Arkadaşlar ileride kana...
Aa, hatırlıyor musun? Eskiden benim sana taş borcum vardı, ödemiştim.
Ha, aynen.
otuz taş.
Evet, evet. Ödevi ama onlar sıfırlandı.
Evet.
Çünkü hesabım gitti.
Yani o para boşuna gitti. yetmiş dokuz T L.
Arkadaşlar bu arada ilerlerde YouTube kanalımız daha çok gelişebilir. Sizin sayenizde.
Evet, buraya Ahmet'in reklamı.
Rof.
Ahmet'in reklamı.
<laughs> Beşiktaş'ta olanlara buradan selamlar.
Bu arada ben de Beşiktaşlıyım.
Evet.
Al bak, meşgul. Üstümde ne yazıyor biliyor musun? Meşgulüm. Biz de biraz Çince biliyoruz.
Efsanevi.
Japonca mı?
<laughs>
Evet. Hangi ender kostüm alalım?
Hangi mi? Dur. Ben, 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 bu, bunda.
Bu ne ya? Kötü kız. Ve ooo, efsanevi geliyor.
Kötü kız. Kötü kız.
Bak ben geldim.
Alıyor. Efsanevi mi? O ne efsane?
Selamünaleyküm.
<laughs> Yok oğlum o benim lan.
Ben geldim.
Ya benim. <laughs>
Neyse. Devam diyelim.
Devam ki.
Devam ki.
Dynamite e.
Dynamite. Dynamite.
Dynamite ki.
Bu arada diğer hesaba geçtim.
Evet.
Evet, şimdiki görevimizi söyle.
Yani sen e, yani arkadaşlar siz de gerçek hesabına sekiz yüz bir kupa olmuş şey yapmayın.
Evet. Az önce gösterdim, hatta bakın kanıtı var.
Tamam.
Kanıt.
Tamam tamam.
on dokuz bin dokuz yüz elli. Lan burada neden on dokuz bin dokuz yüz elli altı gösteriyor? Tamam, şimdi düzel. yirmi bin üç yüz on.
Hı. Aferin.
Oğlum bak beni burada gösteriyor.
Bir maç ben oynayabilir miyim? Bir maç.
Oğlum hesabım mı çalındı?
Lan.
Lan.
Oğlum ne oluyor? Dur arkadaş.
Bir tane ben oynayabilir miyim?
Dur oğlum, hesap çalındı.
Dur dur. Sap mı? Sap mı çalındı lan?
Bakacağım.
Yok oğlum, ne çalınması?
Tamam. Çalınma.
Bir, bir tur ben oynayayım mı?
Aa Mirza. Mirza. Videodayız izleyeceğim. O benim kulüp. Bizim.
Arkadaşlar bir tane ben bir oynayabilir miyim?
Mirza, Mirza. Davet red.
Bir versene ya.
Neyse o, tamam hadi sen şimdiki göreve geçelim.
Abi ben bu görevimiz ben oynayacağım.
Şimdiki görev. Oğlum hayır.
Tamam. Hmm, şimdi görevimiz
Düzgün yere. Bu arada arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim.
şey.
Sizin kantinde bunlar satılıyor mu?
Lan.
Yorumlara yazın.
Sen kantinde mi satılıyor?
Evet, Squid Game beş taş.
Kaç liraydı?
Hepsi yirmi beş lira, bir tanesi beş lira.
Ha, bizim bakkalda kaç lira söyleyeyim mi?
Reklam değildir.
Öyle öylece kırk lira.
Neyse hadi sen görev söyle.
Ha, şimdi görevimiz e, üçleme hesaplaşma.
Evet.
Yani üçlü aynen.
Üçlü hesap.
Anladın abi?
Evet. Üçleme.
Üçleme.
Üçle.
Hepsi.
He, tamam. Hangi karakter?
Ya ben, ben, ben seçebilir miyim?
Evet, seçeyim.
Arkadaşlar şimdi tablet bende. En üstte la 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 la. Şimdi bismillah. Kabul et. Miraç'ı kabul ettim dur.
Videoda olduğumuzdan haberi yok ama şu an.
Ee, Miraç.
Ama bu arada bu eski video. Yani biz bunun yayınladığımızda bayağı bir olacak değil mi?
Hı hı.
Yani ee, çok eski bu video işte.
Hadi. Aa bak Miraç'la. Dur Miraç videodayız yazsana.
Ama ah dur dur Ümmo mu?
İmba.
Dur. Miraç videodayız. Yazdım. Neyse biz de biraz mipul olduk.
Aynen.
La üçlü yapamıyoruz. Üçlü. Dur. Üçleme hesaplaşma. <laughs>
Üçlü. <laughs>
Bekliyoruz, bekliyoruz. Neyse biz biraz... Evet arkadaşlar.
Davulcu geldi.
Bakın bu benim. Bu da Miraç. Selam Ümmo ne ya?
Selam ünlü.
Ok yazmış.
Ok.
Tamam ok.
<laughs>
Yani anladım.
Okey.
Ee, tamam.
Hadi üçleme hesap.
Bu bir şey değil mi? Şey. Ha ha ha. Menemene kim bandı koliba.
Ha ha. Yok menemen.
Bir tane adam bir gökdelenin tepesinden düşmüş ama ölmemiş.
Meple. Meple.
Neden söyleyeyim mi?
Çünkü ismi Yaşar'mış.
Evet. Bir tane adamın üzerinden metro geçmiş ama ölmemiş.
Arada
Neden?
Allah bilir.
Çünkü çikolata. Bu da reklam değildir. Anladın mı?
<laughs>
Çikolata metro var ya.
Ay.
Gülme krizi geçiriyor. Burada Miraç. Videodayız. Videodayız.
İki dakika bir kapatsana videoyu.
Hadi bir rozet at. Rozet. Rozet Aa, attı. O beni mi duyuyor lan? Rastlarsa.
Başladı Brawl Stars'ta mega kutu açtık altı.
Hayır.
Öldün. Aç.
Tam o yükleri kimse alamadı. Miraç aldı. Onu oraya attım.
Ama sen öldün artık e, ceza var.
Tamam. Yo ama üçlü hesaplaşma bu. Saymam. Birinci olacağım değil mi?
Aynen.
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 Biz güçlüyüz.
Mesela yani.
Aynen.
Hani oğlum.
Evet.
<laughs> Şey de diyordu ya.
Evet.
Yani mesela yani.
Dinamik elle. Mesela yani.
Arda Arda nasıl
Beni de güldürenler olsa mesela ya.
Arda Arda nasıl alamıyor? Arkadaşlar ya ben de bayağıdır gözükmüyorum.
Evet. Miraç videodasın. Miraç ünlü olamadı. Çünkü biz de ünlü değiliz.
Oy mirası on bin oldu. Komik şey seni. Hadi lan.
Ben kaç aboneyim söyleyeyim.
on altı.
elli bir milyon.
Aynen.
Şaka.
Şah.
Şaka bir yana değil.
Muhammed Salah. Muhammed Salah.
Ama küfür etme arkadaşlar.
Ama ben Muhammed Salah dedim.
Oğlum ya küfür ediyorsun biliyorum.
Salah ne?
Küfür et. Aa, görevi yaptık.
Aa, tamam.
Küfür etme bir daha.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi Miraç'ı ne yazalım? Bir dakika. Evet. A S M R. Gelin. Herkese gel Ahmet. Evet arkadaşlar.
Büyüklüğü aynı mı?
Bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musun?
Bunların büyüklüğü aynı mı?
Evet. Bugün sizlerle Ahmet'le A S M R yapıyoruz.
Kapattın.
Hazır mısınız?
O kim lan?
Bir, iki, üç.
<laughs>
Görev.
Görev yapamazsan cezayı gel.
Ulan. Oğlum, özel görev var.
Yap da.
Oha, iki yüz düşman yok etme.
Bunu yap.
Aa, bunu hatırlayan var mı? Yorumlar. Bunu hatırlayanlar varsa yorumlara yazsın değil mi Ahmet?
Doğru.
Sen hatırladın mı bu piramidi? Oğlum çok iki yüz düşman nasıl öldü? Neyse, şimdiki görevimiz. Evet, şimdi görevimiz. Evet, şimdiki görevimiz. Gelsin sürpriz kutusu.
Geldim.
Gelsin fokus pokus. Gelsin sürpriz kutusu. Hatırladın mı onu?
Evet. Oh, evet.
Ben izliyordum.
Ben de.
Evet, şimdiki görevimiz. O Miraç da ağaç oldu.
Evet biz de.
Spike oldu.
Aynen.
Kaktüs oldu Miraç.
Mortis'le.
He.
Yok yok öyle Mortis değil lan. Öyle Mortis değil.
Ya.
Ya.
Ya bu ne ya?
Yok yok bunlar.
Bu ne?
<laughs> Arkadaşlar.
Oğlum bu çok kötü ama.
Yok yok bir şey olmaz.
Bari berber seni saçını saçını kes.
Yok bir şey oğlum, bu kötü. Bu kötü lan.
Ha- hazırlanın, başlayalım.
Hayır hayır lan, üçlü değil lan. Üçlü değil bak seni.
La tamam. Tamam.
<laughs> Oğlum.
Evet, bekliyoruz, bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, benim tabletim bir ameliyat geçirdi geldi.
Hmm. Da, sesini duymuşsunuz.
Arada arada.
Hazırlanın, başlayalım. La Bravo Okey'e değil.
Ümit sana bir şey göstereceğim. Hazır ol.
Arkadaşlar. Maalesef. Kanka Bravo Okey oynayak mı? K N K hayır. Çünkü videodayım.
Yani, yani kanka.
Bağırmadım. Bu arada arkadaşlar bu video önceden çıktı.
Evet arkadaşlar, bugün Ümit Mortis. Hadi ya hazırım de.
Oğlum biz şu an ben şu an hatta dokuz yaşındayım. on yaşıma girince acaba abonem kaç olacak?
on. O sırada oğlum on milyon oluyormuş. Arada arada nasıl var? Ar- Arkadaşlar şimdi Miraç ile beraber Miraç yapıyorlar. Oğlum bravo.
Hı. Bravo okey değil. Kanka bir dakika. Evet.
Arkadaşlar birazdan biz videomuzu sonlandırabiliriz.
yirmi bir dakika olunca olsun mu?
Şu an kaç dakika?
on sekiz. on sekiz.
<laughs> Tamam abi.
Tamam aga.
Evet, şey, çocuk sesi.
Evet sus. Tamam. Anladım. Ne diyorum?
Çocuk sesi.
Evet. Evet V S atıyoruz.
Oo.
Hadi. Miraç, Miraç. Miraç ne yapıyor?
Yaşatacağım sana Miraç.
Evet. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Buraya gelip böyle.
Uy.
Olmadı. Tam zaman. Bug olacak mı? Ya o, çok erken yaptım. Bir dakika. Ya hayır, hayır.
Hadi. <laughs> Öldüm.
Ama Miraç hala yaşıyor.
Ayrı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar arka planımız değişti.
Evet.
Çünkü
Işınlandık. Abi, abi gözünü seveyim abi. Abi gözünü seveyim.
<laughs> Miraç ölür, Miraç ölür.
Miraç ölme. Miraç ölme.
Miraç ölecek. <laughs>
Evet arkadaşlar bakalım ne yazmış?
Ok.
E He, oh yazmış.
Ok. Oh.
Oğlum ne oku sanki yayla çektiğimiz ok.
Aynen.
Neyse arkadaşlar. Bunu da kaybettiğimize göre
Bu videomuzun da sonuna gelelim.
hayır.
Ya da gelmeyelim.
E, evet cezamız ne?
Cezamız he yenilir değil mi?
He? Evet. Evet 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 evet.
Yenildin değil mi? Şu bas. Buz ya da.
Alamazsın ki Ender kostümü yok.
Oğlum ben Ender kostümü almayacağım.
Evet tamam. Oğlum Süper Ender alamam. Aa dur dur bu hesapta taş yok değil mi?
Aynen.
O zaman dur. Bir dakika arkadaşlar biz bir ışınlanıp geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Hoş geldin. İşte hoş geldin.
Ee, aa, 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 oh my god. Neyse. Arkadaşlar hemen alıyoruz.
Alayım.
Asibe Guta.
Asayım mı?
Evet. Ney? Hangi ender?
Yani abi çok kolay.
Evet. Bu mu?
Hı hı. Bugün vallahi her şey gitti ya.
He. Ben onlara destans kostüm.
Dur bir tane daha, bir tane daha.
Nasıl lan?
Bir tane daha seçmek istiyorum.
Oğlum neden?
Canım böyle.
Yetmez ki.
<laughs>
İnşallah yetmez. Ya.
Tamam.
Dur oğlum. E,
Kıydım lan. Yok yok almayacağım.
al al. İyi. Al, al.
Şundan alacağım.
Gitti. Gitti arkadaşlar. Bakın şöyle gitti.
Ha.
Bir dakika size bakarım.
Oyuncaklarla
Gel bizimle oyna. Gel bizimle oyna.
oynama.
Evet şöyle Miraç, Enes Patos. Enes Patos kim?
Etes patos. Etes patos.
Evet bakalım.
No.
Şanslı.
Neyse. Arkadaşlar kapanışımı kapanışımızı kimle yapalım?
Bu videomuzun arkadaşlar bu arada dediğim gibi alttan ve şey çıkabilir.
Evet, abone ol ve like at.
Subs aynen.
Subscribe. İngilizcesi neydi?
Subscribe.
Evet, subscribe.
<laughs>
Evet, Miraç gelmiyor. Miraç'a Miraç kulübe bak dedim, bakmadı. O yüzden arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yın o zaman
Miraç, görüşürüz. O zaman ee, hayal mikrofonu ısırıyorum.
hiçbir şey.
Ve puf.